Barkod yazıcı kurulumu için başlat menüsüne veya arama kısmına yazıcılar ve tarayıcılar yazıyorum. Gelen ekranda barkod yazıcımın kurulu olmadığını gördüm. Eğer siz de burada barkod yazıcınızın adıyla veya YK barkod adıyla bir yazıcı kuruluysa videoyu paylaşım aşamasına ilerletebilirsiniz. Ben şimdi Google'a Zebra Barcode Driver yazacağım. Gelen arama sonuçlarından reklama tıklamadığımı emin oluyorum. Zebra.com'a tıkladım. Bunu kabul ediyorum. Yazıcı desteğine tıkladım. Masaüstü yazıcılara geldim. Burada eski bir barkod yazıcınız varsa üretimden kaldırılan ürünleri gösteri işaretlemeniz lazım. GK420D'ye tıkladım. Aşağı indim. İndirmeye bastım. Yine aşağı iniyorum. Sürücüye tıkladım. Buradan indir diyorum. İnen dosyaya tıkladım. Kurulumu başlatıyorum. Next dedim. Next. C'ye dışarı aktaracak. Next. Next. Kurulum devam ediyor. Bu işareti kaldırıyorum. Bu işaret işaretli kalıyor. Finish dedim. Kurulum devam ediyor. Yazıcıyı yükle dedim. Sözleşmeyi kabul edip sonrakiye bastım. Aşağı iniyorum. Ben GK420D kuracaktım. GK420D'yi buldum. Seçiyorum. Siz başka hangi modeli kuracaksınız onu seçip sonrakiye basıyorsunuz. Buradan USB noktasını seçmeniz lazım. Ben sanal bir kurulum yaptığım için USB seçmiyorum ancak siz burada mutlaka USB'lerinizden birini seçmeniz lazım. Sonraki dedim. Bitir diyorum. Zebra fontu da kursun. Finish dedim. Bakın buraya Z Designer diye eklendi. Bunu paylaşıma açacağız. Yazıcı özelliklerine tıkladım. YK barkod yazıyorum. Kopyaladım. Paylaşıma geldim. Değiştir diyorum. Paylaştır dedim. Yapıştırdım. Uygula. Tamam dedim. Yazıcı kurulumumuz bu kadar. Barkod yazıcı kurulumundan sonra self servis uygulamasını kurmamız gerekiyor. Ancak bunun için öncelikle Java isminde bir uygulama kurmamız gerekiyor. Arama kısmına Java yazdım. Reklama tıklamadığıma emin oldum ve java.com'a gidiyorum. Masaüstü bilgisayarlar için indir dedim. İnen programı açıyorum. Install butonuna bastım.
Kurulum tamamlandı. Bu sayfayı kapattım. Self Servis programını indirelim. Yardım menüsüne geldim. Dokümanlar. Zebra Printer kurulum dosyası altındaki dosyayı indiriyorum. Bu dosyayı açabilmek için WinRAR gerekebilir. Açamazsanız WinRAR isimli uygulamayı yükleyebilirsiniz. Masa üstüne çıkarttım. Sağ tık, yönetici olarak çalıştır dedim. Ek bilgiye basıyorum. Yine de çalıştır dedim. Install, Finish. Kurulum tamamlandı. Bundan sonra bir tane çıktı almayı deneyeceğim. Kargo işlemleri. Teslim listesine geldim. Bende hazır bir dosya vardı. Seçip Zebra Barkod yazıcı butonuna basıyorum. Bunu yaptıktan sonra bir kereliğine mahsus sağ tık bu tür dosyaları her zaman aç seçeneğini işaretliyorum ki bundan sonra inen her bir dosyaya bir de buradan bir kez daha tıklamak zorunda kalmayayım. İlk kurulumda sorun yaşarsanız iki kısma göz atmanız gerekir. Bunlardan ilki kullanıcı işlemleri altında barkod yazıcı tanımlama menüsü. Buradan barkod yazıcınızın modeline uygun barkod yazıcıyı seçmeniz gerekiyor. Eğer eski bir barkod yazıcınız varsa, yani LP serisi barkod yazıcınız varsa en üstteki seçeneği seçin. Eğer daha yeni bir cihazınız varsa alttakini seçip kaydet deyip yeni bir tane daha gönder oluşturup deneyebilirsiniz. Son kısım ise şudur. Bilgisayarıma geliyorsunuz. İndirilenlere geldim. Bu dosya indirilenler klasörüne düşüyor. Sağ tık yapıyorum inen dosyaya. Birlikte aç diyorum. Burada her zaman en üstte Yurtiçi Kargo Self Service Print gelmeyebilir. Gelirse bunu seçip her zaman demeniz yeterli. Ancak gelmediyse bilgisayarınızda bir uygulama seçin diyorsunuz. Bilgisayarıma geldim. C, YKS Print altında YKS Print uygulamasını seçiyorum ve aç diyorum. Ve buradan da her zaman seçeneğini işaretliyorum. Ondan sonra uygulamanın zaten simgesinde değiştiğini görmüş olacaksınız. Ve çıktı alabileceksiniz.